İyi halı nedir? Nasıl anlaşılır? Bu konuda böyle çok spesifik bir bilginiz yoksa ve özellikle ev dekorasyonu içerisinde sıra halı almaya geldiyse halı seçiminde nelere dikkat edileceğine dair böyle bir genel bir bilgilendirme yapalım istedik ki halı alan insanların işi kolaylaşsın aslında. En büyük sebebi bu. Herkese selamlar. Bu videoyu hazırlamamızın amacı şu. Halı seçimi çok kolay bir şey değil. Zorluğu da aslında sağlayan şey şu. Her gün halı almıyoruz. Hepimizin iyi domates nasıl olur veya işte iyi bir gömlek nasıl olur buna dair bir fikri var. Çünkü sık sık bunları alıyoruz. Bir kumaşa dokununca iyisini anlayabiliyoruz. Domatesin kokusuna bakıyoruz, işte çürük olup olmadığına bakıyoruz vesaire ama halı ya en iyi ihtimalle üç beş yılda bir, halıcı açısından en iyi ihtimalle üç beş yılda bir, çok olası senaryolarda da böyle on yılda bir falan değişen bir şey. Anlatacaklarıma başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bir kere en güzel, en iyi, en doğru halı ya sizin en sevdiğiniz ve kullandığınız yere yakıştırdığınız halı. Bazen diyorlar işte en güzel halı ipek halılar mıdır, İran halıları mıdır, işte uşak halıları mıdır? Ya bunların hiçbirisi değil. Siz seviyorsanız babaannenizden kalmış ve renkleri aslında odadaki hiçbir şeye uymayan bir halı olabilir. Ama seviyorsanız ne ala. Halının aslında en temelde sağladığı fonksiyonel değer size kendinizi evde hissettiriyor. Bu çok mental bir iş. Psikolojik etkisi olan bir araç halı. Komşular ne diyor, şudur budur. Bunlara çok bakmadan sadece ben bu halıyı sevdim mi? Mesela bu bilgiler belki şöyle işinize yarar. Sevdiğiniz birkaç halı vardır. Bunların arasında bir karar vermenize veya da işe nereden başlayacağınıza yönelik size bir fikir verebilir. Halı seçmenin matematiğindeki en temel nokta ne kadar sevdiğiniz o halıyı. Sizin kullanım alışkanlıklarınız var. Bunları örneklendireyim. Mesela evde bir evcil hayvanınız varsa tırnaklarıyla bunu rahat e, sökebilir mi? Kendisine oyuncak yapabilir mi? Ofis sandalyesi üzerine gidip gelecekse mesela bir hasır halı kullanmayı tavsiye etmeyiz. Çünkü hızlı bir şekilde aşınabilir. Bukleleri yerinden çıkabilir. Veya evde çok ufak çocuklar varsa ve henüz daha hayatı öğrendikleri için sağa sola çok fazla şey döküyorlarsa yün bir halı kullanmanızı çok tavsiye etmeyiz. Eğer ki bu bunlara, bu dökülen saçılanlara ya bunlar güzel yaşanmışlıklar da anımız oldu diye bakmayacaksanız yün o lekeleri tutar, kolay kolay çıkartmaz. Dolayısıyla kolay temizlenebilir bir şey sizin için öncelikli ise bu taraftan bakın. Hepsinden önce bir, ya fiziksel dünyamızda bu halı ile alakalı ben ne bekliyorum? Nasıl bir kullanım amacım var? Nasıl özellikler bekliyorum? Ne kadar bir bütçeniz var? Başta söyledim ya, halının çok doğrusu yok. İki halının arasında belirleyici şey bazen bu benim bütçeme ne kadar uyuyor kısmı oluyor. Yola çıkarken tamamen ona sadık kalamasanız dahi bir bütçeyi belirlemekte fayda var. üç beş bin lira arasındaysa yüz elli bin liralık bir halıya bakıyorsanız ya o halıyı alamadığınız için sadece mutsuz oluyorsunuz bu noktada. Ya benim bütçem budur, bu aralıktaki şeylere bakayım. Hadi tamam biraz zorlayayım. Çünkü evdeki hesap bazen çarşıya uymuyor. Bütçenizi belirlemek sizin için alternatifleri araltmada ve doğru yere bakmanızda, dikkatinizi toplamanızda çok faydalı olur.
Renkleriniz. Ya halının aslında en temelde görünüşünü belirleyen şey renkler ve desenleri. Desenlere birazdan geleceğim. Renklere şöyle bir bakın. Halıyı sereceğiniz odaya bir bakın. Ya bu odada hangi renkler var? Mesela bizim şu anda içinde olduğumuz odada krem rengi bej tonları var ve füme gri tonları var ya. Bunlarla ne uyabilir? Bunu bir kendinize mutlaka sorunuz. Birkaç dekorasyon dergisine bakmanızı tavsiye ederiz. Hiç aklınıza gelmeyen mesela füme gri ve krem renginin ortasına kırmızı bir halı çok güzel durur. Bir renk katar. Ama biraz iddialı da olabilir. Bir kontrast oluşturur. Ondan dolayı yine bu işin doğrusu yok ama renklere mutlaka bir bakın. Bir de kendinize şunu sorun. Ben hangi rengi seviyorum? Bu, bu burada da bu sizin kişisel tercihleriniz halı seçiminde de çok etkili oluyor. Bir de halıyı biraz şey gibi düşünebilirsiniz. Elbise seçimi, bir kıyafet seçimi gibi. Benim mesela şu an altımda işte böyle mavi gri arası bir kot pantolon var. Üzerinde beyaz var. Bu ikisinin renk olarak birbiriyle hiçbir alakası yok ama ben sevimli bir kontrast oluşturduğunu düşündüğüm için bunları giyiyorum. Maviye mavi de giyebilirdim falan. Biraz işin moda, tekstil, kıyafet açısından değerlendirilmesi de işinizi kolaylaştırabilir. Şimdi geldik halının tasarımına ve çizgilerine. Tasarım ve çizgilerden kastım ne? İşte halının üzerinde modern soyut bir tasarımı var, işte güller, kuşlar, böcekler mi var vesaire, lale desenleri mi var? Ya burada aslında üç temel noktaya bakmamız gerekiyor. Bir tanesi şu. Bir, bugünlerde moda olan bir şeyler var. Mesela atıyorum işte vintage tasarımlar moda. Veya bundan bir süre önce başka bir X şeyler modaydı. Ya bu modanın içerisinde benim seveceğim, evime, dekorasyonuma, mekanıma veya ofisime uyabilecek bir tasarım var mı? Sonrasında ikinci kısım şu. Bir de zamansız olanlar var. Zamansızdan kastım ne? Mesela biz hala on dördüncü yüzyıl uşak desenleriyle çalışıyoruz kimi halı kalitelerinde ve hala tutuluyor. Bunu da veya işte Afgan halıları var. Yüzlerce yıldır üretiliyor. Klasik tarafları var işin. Dolayısıyla moda ve klasik. Bir de bunun yanında da yine zamansız başlığının altında çok daha minimal. Yani mekanı biraz daha öne çıkartan, diğer objeleri öne çıkartan, dümdüz veya işte çok hafif kendinden çizgili, desenli gibi çok iddialı desenleri olmayan ki bazen böyle halılar da serildiği yerde bir anda odak noktası olabiliyor. Dolayısıyla bu halının çok karaktersiz olduğunu göstermiyor aslında. Karakter katma işini mekandaki diğer objelere biraz bıraktığını gösteriyor. Odanızın çizgileri nasıl? Yine aynı şekilde kıyafet örneğine gideceğim. Dümdüz bir kot pantolonun üzerine gayet havai çiçekli bir gömlek giyilebilir. Dümdüz bir odanın içerisine biraz hareket katmak için hareketli, patchwork desenli, kolaj gibi olabilen bir halı tasarımı da seçebilirsiniz. Bu dakikaya kadar anlattığım şeyler biraz daha halıya dair özellikler ve sizin kendi kişisel zevkleriniz bu gibi şeylerdi. Sonuncu olarak da halıyı nereden aldığınıza dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. Bunun da sebebi şu. Burada e, Halıcızade reklamı yapmayacağım. Genel mantık olarak şu. Ya diğer insanların alışverişleri nasıl geçmiş? Çünkü halı şöyle bir şey değil. Aldım ve kenara koydum. Zamanla saçağı açılabiliyor, üzerinde bir yere işte bir sigara yanığı olabiliyor, bir şey dökülebiliyor falan. Bu gibi durumlarda veya evinize başka bir halı almanız için yine o halıcıdan yolunuzun geçmesi gerekiyor falan. Böyle tek seferlik değil de ya alışveriş edenler ne kadar memnun kalmış. Artık günümüzde zaten her şey yorumlar oluyor. Ondan dolayı da alışveriş yapacağınız firma, marka ile ilgili bir ön araştırma yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Çevrenizde yapabilirsiniz, bunu internette yapabilirsiniz. Ya e, alışveriş yapanlar nelerden memnun kalmışlar? Varsa bir şikayet neler olmuş? Yarın bir gün bir problem çıktığında bu benim problemimle ilgilenirler mi? Buna bir çözüm bulmaya çalışırlar mı?
Bundan dolayı da son olarak da ben halı seçimi esnasında halıyı nereden seçtiğinize de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü alışveriş yaptığınız yere güvenmeniz gerekiyor. Aldığınız bilgiye vesaire. Halıda da ince teknik detaylar var ve bu teknik detaylarla ilgili doğru bilgi almanız önemli. Yani yıkanamayan bir halıyı yıkanabilir diye almanız problem. Bambu mu, ipek mi bunları anlamanız, sentetik materyal mi, gerçekten bitkisel bir boya mı kullanılmış, kimyasal bir boya mı kullanılmış. Bunların iyisi veya ya iyi veya kötü olduğu için söylemiyorum bunları ama doğru bilgiyi almanız önemli. Halıya dair de bu doğru bilgiyi anlamak için gerekli tecrübe çok hepimizde olmadığı için. Ondan dolayı da alışveriş yaptığınız yere dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. Toparlamak için söylüyorum. Ya halıyı sevdiniz mi sevmediniz mi? Gözünüze güzel geliyor mu? Evinize yakışıyor mu? Daha sonrasında kullanım amacı, fonksiyonları, bütçenizi belirlemeniz, renkler, halının tasarımı ve desenleri, en sonunda alışveriş yaptığınız yer. Bu beşine dikkat ederseniz halı seçiminiz çok daha kolay ve keyifli hale gelebilir. Halı seçimine dair bilmeniz gerekenlerle ilgili bizim anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Hepinize çok sağlıklı, huzurlu, keyifli günler diliyorum. Görüşmek üzere.